Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizinle Granny oynuyoruz ama Granny'e veriyoruz.
Bugün Granny oynuyoruz. Granny Granny veriyoruz. <laughs> Veriyoruz evet. Arkadaşlar başlayalım.
Hard mode.
Evet, hard mode. Allah bu power'i ne yapmasın be? Hard mode amına koy.
Kanka biz, kanka biz hardız yani amına koyayım.
Ha, neyse başlayalım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Neyse.
<laughs> Let's go. Daha bir ya.
Kanka hard mode amına koyayım.
Hard mode Allah. Lavlı hem de arkadaşlar lavlı, yani Granny verirsek lava düşer. Evet.
Şu an benim yanıma geliyor mu?
Kanka ben kanka Allah seni ne yapmasın, ben arkanı gördüm.
Kanka geliyor, kanka geliyor. Oy!
Kim?
Ne koşuyor lan bu?
Kanka lav olmasın. <gasps> Kanka hard moduna sokayım.
Ha geliyor. Kanka senin verdiğin oyunun ağacı icat ettiğin.
Bir bakayım arkadaşlar, hasarım falan mı olur?
Allah.
Ne oldu? Kanka, kanka yüreğimi patlatma. Kanka yüreğimi patlatma. Lan Granny sen amına koyarım.
Kanka, kanka hard mode ult atmış.
Gel lan buraya orospu çocuğu.
Kanka o var ya. Geliyor.
Benim ar- Gel lan.
Vallahi geliyor. Uçuyor kanka. Vallahi.
Öyle mi?
Hı, vallahi.
Ya senin kanka sen yaptın her şeyi.
Neredesin şu an?
Hard modda koymuşsun, Allah seni yapmasın be. Bir dakika arkadaşlar, bunu açayım.
Kanka geliyor kanka, yukarı geliyor. Sen yanına geliyor. Şu an senin yanına.
Ne lan? Gel kafana sokayım.
Kanka ult atmış.
Granny orospu bir çocuğu.
Boku yersin böyle.
Allah böyle şey olmaz ya, bu hile.
Bir yürü git amına koyayım ya.
Sen yürü.
Ben yürümüyorum.
Yürüme. <laughs> O zaman yürüme.
Bana ne?
Bana ne amına koyayım.
Bana saygısızlık yapma.
Bana saygısız yapma. Amına kodumun.
Çocuğu.
Granny. Gelme. Seni veririm.
O var ya uçuyor amına koyayım. Kanka şu an neredesin?
Sen yaptın. Hard modda koymuşsun.
Kanka şu an neredesin?
Allah sen ne yapmasın be kankacığım.
Kanka şu an neredesin?
Anlamında buradayım işte.
Kanka ben onun gelmesini bekliyorum.
E, bekle. Şimdi ben onu öyle bir öyle kızdırmam. Allah onu oyun bug'ına giriyor.
Geliyor kanka. Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Buraya gelsin ya. Arkadaşlar bakın öyle.
Ha geldi.
Ek.
Ha.
Bakın şimdi.
Oy kanka uçuyor amına koyayım.
Bak şimdi nereye gelecek?
Şimdi senin yanına geldi.
Selam senin amına ablasına soktum. Hemen orospu çocuğun yerleşine gerçekten
Hadi bana yanına. Hadi bak.
Kanka sen neden oraya geliyorsun? Allah seni.
Kanka yanlışlıkla geldi.
Ben de kendime ben sol ama ben sol master. Sol master.
Kanka git o. Kanka git onun arkası iyice.
Sol master.
Anladın? Geliyor. Aa,
Öyle hile kanka. Oradan beni vuramaz. Ben aşağıya düşürdüm amına koyayım. Granny'nin amına koyayım.
kanka bir pe. Kanka bir aşağıdan gir. Ah, yap. Sonra çık. Böyle kanka ben.
Üçüncü daireye lan. Bu ne hemen?
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ama canice. Vazgeç.
Ay, aklıma bir şey geldi. Ama canım.
Geldi.
Hoş geldin.
Kanka senin ben sözüne sokayım. Aklıma bir şey geldi canım.
Kanka kanka gel. Ben de ultra...
Şimdi buraya bir kitap koyuyoruz.
Neden? Haksızlık var.
Senin amına koyuyoruz.
Haksızlık var. Haksız... Ananı. Haksızlık var.
Amına.
Bak haksızlık.
Ne haksızlık amına koyayım. Kanka gidelim gidelim. Kanka Granny gelmiyor. Merak etme gelmiyor.
Ha, ben görüyorum onu.
Kanka kitap buldum. Biliyor musun ne yapacağım? Geliyor mu benim arkamca?
Ha, yok burada.
Kanka gel, biliyor musun ne yapıyorum? Onu abi, onu anası çağırıyorum.
Kanka geliyor. Vallahi de.
Kanka el. Kanka kanka.
Girdim girdim. Kanka girdim mi?
Evet.
Kanka evet evet evet.
Çok söyledim. Yani kanka bu ölmüş biri. Bir Fatih'e de söyledik.
Neredesin?
Kanka onun annesini veriyorum.
Geliyor. Geliyor.
Kanka benim odama mı?
Kanka o her yere geliyor kanka.
Kanka ben oturuyorum.
Geliyor kanka.
Sıçıyorum, sıçıyorum. Aha gelebilmiyor. Baka düştü. Ah, kanka kanka. Ulan bu nasıl bir babaanne? Babaanne neydi lan?
Aa, kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum.
Ulan onu götüne sokarım bak. Ben kızdırma orospu çocuğu. Anneni sokmuşsun oraya. Bu nasıl bir ulti bir götüne sokma.
Kanka. Kanka yüreğim patladı kanka.
Kanka biliyor musun neden böyle koşuyor? Onun var ya kocası ona sike sike gidiyor.
Kanka ben bunları...
Kanka, kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor? Kanka.
Ananı! Amına. Sen şu an neredesin?
Kanka.
Ne oluyor lan?
Her şeyler mi geldi? Allah day dörtteyiz. Şimdi bu azap verir bize. Beşinci daydım.
Öldün mü?
Evet.
Şimdi
Nasıl öldüm söyle. Annesine Fatih'e söylüyordun güzel. O da geldi bir sobasını soktu götüme. Eee ağzıma. Allah o Granny inanmasın be. Şimdi onun anasını Fatih'in.
Kanka attım ben buraya.
Hasan kanka gidelim mi o örümceğin yanına? Gel gel gel.
Kanka örümcek yukarıda değil. Aa.
Kanka geliyor. Kanka geliyor kanka kanka.
Kanka gel lan kanka.
Yatak. Allah.
Allah ben çok iyi, iyi insandım Allah. Allah bir de ben bir tane şeyler yapmayacağım Allah.
Allahu Ekber. Allah.
Allah bir de yapmayacağım Allah.
Allah yalan diyor.
Allah.
Söyleme. Kanka açtım kapıyı. Ben gittim. Allah'a emanet ol. Sen de mi geldin?
Benim ama geliyor.
Kanka.
Allah bir yapmayacağım Allah. Allah ne olur benim.
Kanka pu. Pu. Puka düştüm. <laughs> Puka.
Ben bir ses yapsana. Bir ses yap.
Ne sesi?
Amına koyayım ses yap.
Boğuluyorum burada. Ne?
Ses yap.
Allah örümcek örümcek aman Allah'ım. Örümceğin yanında. Örümcek.
Oha amına.
Ha, gel sen de. Boğuluyordum.
Gel lan.
Aa kafama neden vuruyorsun?
Çıkamadım. Neyse. Burada hemşire var. Bakın burada ne var? Ne burada? Selam. Önce önce. Vallahi, vallahi tuttu beni. Tuttu beni. Tutuyor. Pok da yok. Bok da yok burada. Allah kanka ne oluyor? Kanka kanka kanka. Kanka senin ben kışkıracağım.
Ne oldu kanka?
Hörümceğin veriyor bana. Aa, aa, verdi bana. Verdi bana. Yeme beni. Vallahi.
Yedi kanka sana.
Ah kemiklerim.
Hayır gidiyor.
Ah. Ne oluyor amına koyayım?
Yine yine gidelim mi oraya?
Nereye, hörümceğin mi yanına?
Hı. Kanka benim ekran böyle kaldı amına koyayım.
Gel gel. Düzelecek. Oo, düzelecek düzelecek ben.
Ha düzeldi düzeldi. Kanka bu son gün. Ha bizim götümüzü burada ısıtın. Şeyler amına koyayım.
Ekran bilmiyorum nasıl oldu ama neyse. Evet kanka gelin, ben neredesin?
Kanka koy. Kanka ben... Aa sen de burada mısın?
Kanka aşağıdan gidelim o Urus Bey'in yanına. Koş kanka, koş kanka, koş kanka, ultini at.
Ha sen geldi.
Kanka bu, buraya deliği görüyor musun?
Ben hör... Örümceğin yanına yürü.
Kanka deliği yok bak. <gasps> Granny gelmeden. Kemiklerimiz kırın.
Amına koyayım.
Kanka bir, bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun ne olacak şimdi burada?
Kanka bir keçi.
Kanka buraya bokuluyor. Kanka boğuluyorum.
Bismillah. Giremiyor. Aa!
Kanka.
Kanka tut amına.
Kanka haşeret amına koyayım.
Bu ne baba amına.
Kanka gelsene, nerede?
Kanka nerede?
Kanka sen
Kanka neredesin kanka?
sen oraya mı gittin?
Kanka ben yanlışlıkla buraya girdim kanka.
Allah sen.
<laughs> Kanka ne var?
Sıçıyoruz. Böyle böyle yürüyorum.
Ya gel bir şöyle gel sana bir şey göstereceğim.
Buraya mı? Evet oraya gidelim ya, bu hörümcekten bir şey çıkmaz.
Gel ben gel.
Geliyorum zaten. Kanka ya Granny sıkalım buka. Buka diyorum ya.
Kanka senin ben ama. Orada bir şey var, onu at yere.
Ne atayım? Evet.
Attın mı?
Ha bunu mu?
Geldi.
Kim geldi?
Arkana bak.
Selam. Aa, abi. Aa, kafamı sikiyor. Kanka neredesin? Arabada mı?
Yo arabanın etrafında.
Sen görmedin. Ben nasıl gördüm amına koyayım? Tövbe tövbe. Kanka çağır onu gelsin, onu sok hapishane, hapishane ne?
Ya burada bir şey yok.
Granny.
Kanka nereye attın sen bunu?
Örümceğe bak ya, sokayım örümceğin amına. Kanka bana neden bakıyorsun öyle? Amına.
Ben sana bakmıyorum geri zekalı.
<laughs>
Sen ne, nerede, buraya mı?
Evet.
Sen burada mısın?
<laughs> Evet.
Sen burada değilsin geri zekalı.
Allah'ım ben kimi görüyorum? Kameradan görüyorum.
Sen amına koyayım.
Kanka Granny nereye gitti?
Kanka sen nereye attın buradaki şeyi?
Her şey <clears throat> her yere. Aa.
Kanka sen yanıyor musun?
Granny'nin amına Granny'nin anasını Aa, kanka bu haşerat ya.
Allah!
O ne ses kanka? Bakayım bu ne yapıyor?
Kanka öldürsün beni.
Kanka Granny bug'a girmiş.
Nerede?
Bak bak.
Nerede?
Bug'a girmiş Granny.
Ne yapıyor ki?
Allah. Girmiş kapıda böyle böyle yapıyor subasıyla. Sen yukarıya çıksana orada.
Ha orada.
Kanka bunu kimse veriyor mu?
Kanka ben nerede?
Kanka bir dakika. Sana bir kucağım mı veriyor? Selam. <laughs> Kanka.
Kanka.
Bak sen görmedin mi?
Gerizekalı.
Kör mu bu?
Kanka bu gelmiyor.
Beni neden görmüyorsun amına koyayım onu görüyorum.
Beni anlasana bir dayı. Ay şükür.
<laughs> Kanka şimdi ezap vakti. Şimdi kanka
Aki ne yapacak onu şu ben çok merak ediyorum. Hay aman.
o reklamın amına koyayım.
Amin kanka kanka ne oluyor?
Ne ses?
Kanka sen neredesin?
Vallahi Allahu Ekber.
Kanka atıyor beni aşağı.
Ben ben de Allahu Ekber. Ya Allah. Ya ilallah illallah. Sen ne yapıyorsun? Allah'ım sana geliyorum.
Kanka ben kanka etrafa bakıyorum.
Ben de bakıyorum. Sen ne?
Ananı kredi. Ne gülüyorsun lan şerefsiz oluşu.
Ne bakın? Pick up. Hayır yapma.
Kanka yapma yapma yapma.
Yapma. Yapma. Ya. Yapma. Allah. Aa, kemiklerim.
Ne yapayım?
Kırıldı. Ah, kemiklerim kırıldı.
Kanka ya. Hay anasının avradı.
Evet arkadaşlar sağ olun. Videomuz bu kadardı. Sağda çıkan kartlardan videoyu izleyebilir.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla videoyu hadi bay bay.
Hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Bu ne lan? Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Bay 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 bay.
Allah'a emanet olun.